Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte beyaz lahana salatası hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle beyaz lahanamız bizimle, ne kadar kullanacaksınız o şekilde malzemeler tabii ki de farklılık gösterecektir. Babam şöyle sağ olsun bu şekilde ince ince doğradı. Sizler de nasıl istiyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Ama ne kadar ince doğrarsanız o kadar lezzetli oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Yani o işte limonun, e, sirkenin asidiyle de pişmiş oluyor aslında. Sonrasında arkadaşlar hazır sirke demişken şöyle elma sirkemiz bizimle, bu arada e, üzüm de kullanabilirsiniz. Ya da atıyorum işte ekşi olarak nar ekşisi kullanabilirsiniz. Ben bugün sirke ve limon kullanıyorum. Şöyle sirkemiz bizimle, sıvı yağımız bizimle. Tabii ki de zeytinyağı olsa daha güzel olur ama bayağı bir pahalandığı için arkadaşlar valla almadım. Sonrasında tuzumuz bizimle, bir adet limonumuz bizimle ve ben şöyle bir yemek kaşığı kadar bal ekliyorum arkadaşlar. Gerçekten beyaz lahanaya bal çok yakışıyor. Ya da bal yoksa da şöyle bir tatlı kaşığı diyebilirim. Bir tatlı kaşığı kadar şeker eklemesi yaparsanız gerçekten çok lezzetli olacaktır. O zaman ben artık sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum ve bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Ve beyaz lahana salatamız servise hazır arkadaşlar. Bu arada ben maydanoz ve domatesleri süslemek istedim. Yani şöyle boş gözüksün istemedim ama tabii ki de nasıl istiyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Artık o sunumu size kalmış. Damak tadınıza ve evinizde olan malzemelere göre tabii ki de farklılık gösterecektir. Ben bu şekilde süslemek istedim arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakın nasıl olmuş, yorumlarınızı da bekliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle gönül rahatlığıyla da evlerinizde deneyebilirsiniz. O zaman artık videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.